Madem şeytanlar bağlı, biz nasıl günah işliyoruz?
Şimdi şöyle Hicabi. Ramazan'da şeytanlar bağlı olduğu için onlar günah işleyemezler oğlum. Günahı insanlar işler. Neden? Çünkü şeytanların elleri kolları bağlı.
Evet hocam.
Hadi ben yattım.
Vallahi Allah razı olsun.
Tamam. Ben de şu bardakları toplayayım geliyorum.
Allah senden de razı olsun.
Aa, öyle şey olur mu bebeğim?
Selamun aleyküm. Kardeşim Hicabi, arkadaşlar
Ben bunları götürürüm, sudan da geçiririm.
karar verdim.
Aa, sana mı kaldı canım evde bu kadar insan varken?
Madem karar verdin, ha burayı imzala.
Ya çocuk ders çalışıyor baksana.
Tanıklık etsin. Bizde alavere dalavere yok. Her şey şeffaf.
Hem senin de yorulmaman lazım.
At bakayım
Hadi ben bunları götürüp yattım.
İşine gelmeyince anlamayız, ha? Hatırlasana.
Anne.
Cevher abi ben senin ne dediğini anlamıyorum ki. Kaş göz hareketini nasıl anlayacağım?
Ne oldu anne?
Bismillah, ne parası?
Hicabi, ne parası diyor bu?
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Bilmiyorum hocam.
Ne oldu kızım?
Akşama kadar camidesin, ha? Ama parasız durmaya gelince sızduruyorsun. Üstelik bir de hatırlamıyorsun, ha?
Anne, Kemal abi. Kemal abi bana...
Sus. Sakın söyleme. Anladım. Ağzından çıkmasın o kelimeler.
Annem, ben önce anlamadım, yapmaz dedim. Ama yapıyor işte. Ne olursun bir çare bul, gönder bu adamı evden.
Tamam. Sen git yat. Ben bir şeyler düşüneceğim.
Tamam annem. Anne niye indik burada? Anne niye geldik buraya?
Gel.
Babaları öleli 7 yılı geçti. İkisine birden bakamıyorum. Eylül bundan sonra devlete emanet.
Yeni kanunla çocuk yardımı yapıyor artık devlet. Bundan haberiniz oldu mu hanımefendi? Ben isterseniz size nereye başvurmanız gerektiğini de anlatırım.
Yok, bakamıyorum. Ben kararımı verdim. Bundan sonra devlete emanet.
Bir daha düşünseniz. Bakın ağlıyor çocuk.
Bütün haklarıyla mı veriyorsun hanım? Evlatlık isterlerse de verelim mi?
Yok, o kadarını istemem. Başkasına anne demesin.
Sana da anne demem artık zaten.
Eylül, bak beni dinle kızım. Ben gül oynaya mı bırakıyorum seni? Benim içim kan ağlamıyor mu? Mecburiyetten yapıyorum bunu annem. Sen kendini kurtardın sayılır. 17 oldun artık. Ama benim karnındaki kardeşini düşünmem lazım. O da mı babasız kalsın?
Beni feda ettin yani. Oğluna, kocana feda ettin beni, öyle mi?
Anne o adam ilk geldiği günden beri bana asılıyordu. Anne sen bana inanmadın. Annem. Anne sana yemin ederim doğruyu söylüyorum. Ne olur bırak o gitsin. Beni burada bırakma.
Büşra'ya nasıl bakarım? Üçünüze birden nasıl bakarım? Yapamam kızım.
Tamam. Git o zaman. Babasızlık yetmedi. Bir de annesiz bırak beni. Git. Bir daha yüzünü görmek istemiyorum. Defol git. Defol git. Anne! Annem! Anne! Anne! Annem! Ben çalışırım. Okula da gitmem. Kardeşlerime de bakarım ama ne olursun beni burada bırakma. Ne olur beraber eve dönelim anne ne olur.
Alacağım seni. Söz veriyorum alacağım. Sadece biraz burada kalacaksın, sonra alacağım.
Anne yapma. Anne yapma. Anne yapma. Anne. Anne.
Sesim çıkmaz anla halimden.
Anne. Anne.
Yaram çok derin kanar her yerinden.
Anne.
Merhem yoktur cümle alemde. Soran olsa akar gözlerimden. Nereye gideyim, nasıl edeyim? Benim senden tek bir dileğim var. Otur yanıma, bekle duyana kadar.